Merhabalar arkadaşlar. Bugün şu mouse elime geçti. Bundan önceki mouse Razer Basilisk X Hyperspeed idi. O da kablosuzdu. Bütün sistemin full RGB olduğu için mouse'u da RGB yapayım dedim. Önceki mouse'tan da memnundum. Fakat piliyle ilgili bazı sorunlarım vardı. Pil yetiştiremiyordum. Neden kaynaklandığını çözemedim ama Duracell falan tavsiye ettiler. Ben de onlarla uğraşmak yerine sorunu kökten çözeyim dedim. Mamba Elite aldım. Şimdi kısmet olursa kutu açılışını yapacağız. Tut bunu. Şu Arena'nın garanti belgesi. Bir de kullanma kılavuzu. Olduğu gibi kaldırıyorum. Şunlar stickerlar falan. Bunları da kaldırıyorum. Şunlar da ürün tanıtımı falan. Allah Allah. Şu mouse'u da çok araştırdım. Boyutu falan tam elime göreydi. Bir de çok eski bir mouse, güncel bir mouse değil. Fakat çok çok tutulmuş şey demişlerdi zaman ilk çıktığı zamanlar gelmiş geçmiş en iyi mouse diye. Deneyimleme şansımız olursa öğreneceğiz en iyi mi değil mi diye.
16.000 DPI özelliği var. Hassasiyet özelliği. Şuradan geçici olarak şuraya takalım. USB 3.1 yeşil oluyordu galiba. Mouse bu şekilde. Şimdi Razer'ın uygulamasından güncelleme geldi. <clears throat> Şansımıza güncelleme de zamanını buldu. Sistem tek RAM'i şurada, diğer RAM takılı. İki RAM aynı anda takılı olunca sistem açılmıyor. Daha henüz o sorunu çözemedim. Klavyede Apex 5, kulaklıkta Kraken, Razer Kraken Ultimate. Hayırlısıyla yarın açılır inşallah. Kulaklığı gördü. Galiba şu mouse'u görmedi. O da güncellemeden sonra olacak herhalde. Neyse, açtı arkadaşlar. Ürünün çok daha detaylı inceleme videoları falan var. Ağırlığı falan tam istediğim gibi. Boyutu da tam istediğim gibi. Bakalım performansı nasıl. Daha sonra yine detaylı bir inceleme bir de olursa öneri videosu çekerim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.